Sizler de izlediniz, takip ettiniz. Can Atalay'ın vekilliği, milletvekilliği bir hukuksuz yöntemle mecliste düşürüldü. Ve buna gerekçe olarak da anayasayı gösterdiler. Çok ironik bir şekilde bugün de yine mecliste vekilliğinin düşme gerekçesini anayasanın gereği olarak yazmışlar. Gerçekten hayretlerle izledik. Yani anayasal suç işleyenler, yargı darbesine yapanlar bir de utanmadan, sıkılmadan meclise vekilliğinin düşürülme gerekçesini anayasa gereği olarak yazmışlar. Ne diyelim, valla söyleyecek söz gerçekten bulamıyoruz. Biz buradan bir kez daha şunu söyleyelim. Şimdi AKP iktidarı her fırsatta 28 Şubat darbesinin, 15 Temmuz darbe girişimini lanetliyor. Darbelerden ne kadar çektiğini ifade ediyor ki zaten 28 Şubat'ın üzerine gelen bir iktidar olduğunu hepimiz biliyoruz. Fakat AKP geldiği günden bugüne de bu topluma, Türkiye halklarına aslında darbe yapan bir iktidar pratiğinin içerisindedir ve sürekli aslında darbe mekaniğini canlı tutarak bu darbeleri hayata geçirerek geçmişin darbe mağduru olan iktidarın bugün darbenin bizzat faili olduğunu, bizzat bugün darbe yaptığını da ifade ediyoruz. Şimdi geçmişte darbeler postallarla oluyordu. Bugün darbeler cübbelerle oluyor. Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin kararı bir cübbeli darbeydi ama yetmedi. Bu darbeyi ilerleten, bu darbeyi sonuçlandıranlar da meclisteki AKP'nin kravatlılarıydı. Yani postallardan cübbeye, cübbelerden kravatlara kadar bu ülke sürekli bir darbe mekaniğinin içerisinde elden ele darbeyi, darbe hukukunu geçiren bir sistem olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Şimdi tabii bu Can Atalay kararı, Can Atalay milletvekilliğinin mecliste düşürülmesi meselesini sanki yeniden sıfırdan olmuş bir olay gibi bazı kesimler ele alıyor. Şunu ifade edelim, bunun bir tarihsel sürecin sonucu olduğunun altını çizmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. 2014 yılındaki çöktürme harekat planıyla başlayan, 2015 yılındaki 7 Haziran seçimlerini reddeden, 20 Mayıs 2016 yılında mecliste milletvekillerimizin dokunulmazlığını anayasaya aykırı olduğu halde kaldıranlar, 4 Kasım 2016 yılında eş zamanlı olarak milletvekillerimizi, o dönemki eş genel başkanlarımızı gözaltına alıp tutuklayanlar, belediyemize kayyum atayanlar bu sürecin aslında taşlarını döşemişlerdir. Ama burada sadece iktidara, sadece ve sadece AKP, MHP'ye söz söylemek yetmez. Çünkü Kürtlere bütün bu Gayri nizami harp, bütün bu istisna hukukları, bütün bu anayasal olmayan süreçler işletildiğinde sessiz kalanlar bugünkü Can Atalay kararının da aslında müsebbibidirler. Bunu söyleyelim. Geçmişteki şark ıslahat planlarından umumi müfettişliklere, olağanüstü hal rejiminden kayyum rejimine geçildiğinde ya bir şey olmaz, orada Kürtlere yapılabilir diyenler, buna rıza gösterenler, ülke içinde ve ülke dışında savaş politikalarına geçit verenler, savaş politikasını besleyen tezkerelere el kaldıranlar, bütün bu sürecin müsebbibidirler. Çünkü bu ülkede barış olmadığı zaman hukuk da olmaz. Bu ülkede Kürt sorunu çözülmediği zaman demokrasi gelişmez. Demokrasi olmadığı zaman da işte böyle iktidarlar keyfe keder, anayasayı da askıya alırlar, hukuksuzluk da yaparlar, yargı darbesi de yaparlar ve bütün bunların müsebbibi olan aslında kök sorunu görmemekten geldiğinin altını çiziyorum. Bugünkü temel sorun Kürt sorununun çözümsüz bırakılmasıdır. Bugün bu ülkede yaşanan her sorunun bununla ilgili olduğunu ifade ettik. Bakın, bu meclis ilk defa milletvekilliklerinin vekilliğini düşürmüyor. Bizim milletvekillerimiz Sayın Leyla Güven, Sayın Musa Farisoğlu, Sayın Semra Güzel, Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun ve Enis Berberoğlu'nun da tabii CHP'nin milletvekillikleri düşürüldü. Bizim sadece Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu Anayasa Mahkemesi kararıyla meclise geri dönebildi. Diğer milletvekillerimizin ikisi hala cezaevinde. Birisi cezaevine girdi ve çıktı. Ve bütün bu süreçler olurken ne yazık ki bu parlamentoda bulunan muhalefet partileri de el kaldırdılar. Muhalefet partileri de sessiz kaldılar. Muhalefet partileri de Kürt'e uygulanan istisna hukukuna, Kürt'e uygulanan bu olağanüstü hal rejimine, bu hukuksuzluklara çanak tuttular ve rıza gösterdiler. O nedenle bugünkü Can Atalay'a yönelik hukuksuzluğu, bugünkü yargı darbesinin izlerini orada aramamız gerekiyor. Sorunu doğru tespit etmezsek çözümü de doğru yapamayız. Önce teşhisi doğru koyacağız ki tedavisini de doğru yapalım. Bu anlamıyla biz bunu bir kez daha söyleyelim. Bir yerde bir hukuksuzluk varsa o genel hukuksuzluğun kaynağını oluşturuyor. İşte gördüğünüz gibi dün bize yapıldı, bugün Sayın Can Atalay'a yapıldı. Can Atalay özgürlüğünde bu meclise, bu halkın iradesine darbe yapıldı. Yargıtay 3. Ceza Dairesi danışıklı bir dövüş sonucunda aslında bizzat taşlarını Cumhur İttifakı'nın döşediği bir sözde yargısal kriz gibi ifade edilen bir süreç sonucunda milletvekilliği düşürüldü ve Hatay halkının iradesine, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan bütün halkların iradesine darbe yapıldı. En temel hak olan seçme seçilme hakkı, siyaset yapma hakkı da yok sayıldı. Tabii bugün Anayasal darbe olduğunu ifade ettik. Anayasayı tanımayan bir hükümet, bir ittifak olduğunu ifade ettik. Ama sadece anayasa tanımazlık değil. Bakın aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde tanımayan bir iktidarla karşıyız. Yani bütün ulusal mevzuatı reddettiği gibi uluslararası mevzuatı da reddediyor. Bu konuda Osman Kavala, Selahattin Demirtaş kararları hali hazırda uygulamayı bekliyor ama onları da uygulamıyor. Şunu açık ve net söylüyor bu iktidar. Anayasaya işime gelirse uyarım, işime gelmezse uymam. Anayasaya muhalifler uysun, DEM Parti uysun, Kürtler uysun, Alevler uysun, solcular uysun ki bir darbe anayasasıdır. Ama AKP Cumhur İttifakı anayasadan muaftır diyor. Biz anayasayla bağlı değiliz diyorlar. Bize açık ve net bunu ifade etmek gerekiyor değerli arkadaşlar. Tabii bu anayasasız kalma meselesinin sonuçlarını çoklu bir şekilde yazıyoruz. Yani ülkede hukukun üstünlüğü olmadığı için üstünlerin hukuku ve sarayın hukuku geçerli olduğu için bugün aslında her alanda ciddi bir hukuksuzluk yaşanıyor. Bakın 2 ayı aşkındır, tam 66 gündür 74 cezaevinde açlık grevleri sürüyor. Bu açlık grevlerinin nedeni ne? Bu açlık grevlerinin nedeni aslında Sayın Öcalan'a yönelik uygulanan tecritin ortadan kaldırılması. Bakın çok söyledik bu kürsülerde. 25 Mart 2021 tarihinden beri İmralı'yla hiç kimse görüşemiyor. Hiçbiri, avukatlar gidemiyor, aileler görüşe gidemiyor, heyetler görüşe gidemiyor. Biz milletvekilleri talep ettiğimiz halde görüşe gidemiyoruz. Tam bir işkence, tam bir izolasyon, tam bir tecrit politikası uygulanıyor. Ve bu tecritin ortadan kalkması için de yine mapusta bulunan siyasi tutsaklar açlık grevine başladılar ve dışarıya seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Bu meclise seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Halkın vekillerine seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Ve şunu söylüyorlar. Bu ülkede bir hukuksuzluk var. Bu ülkede tecrit var. Bu ülkede Kürt sorunu Sayın Öcalan'a uygulanan tecrit üzerinden çözümsüz bırakılıyor. Bu ülkenin yoksul çocukları savaşa sürülüyor. Bu ülkenin yoksul çocuklarına, sıvasız evlerine her gün cenazeler geliyor. Yoksul Anadolu çocuklarının cenazeleri geliyor. Gelin bunu durdurun. Gelin tecriti kaldırın. Gelin Kürt sorunun demokratik barışçıl çözümünü hayata geçirin diye çağrı yapıyorlar. Ama ne yazık ki bu sese de kulak veren yok. Bu sesi de duyan yok. Bütün bunlara duyarsız kalan bir iktidar gerçeğiyle, bir hükümet gerçeğiyle karşı karşıyayız. Dün barış annelerimiz de tabii bu açlık grevleri eylemine paralel olarak Çocuklarıyla dayanışmak için birçok kente, Diyarbakır, Mardin, İstanbul, İzmir, Adana, Van başta olmak üzere birçok kente adalet nöbetlerini başlattılar ve onlar da seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Bizim yüreğimiz yandı, başka annelerin yüreği yanmasın, artık bu ülkede barış olsun diyorlar. Dün de grup toplantımızdaydılar ve grup toplantısında konuşan annemiz de şunu söyledi: Biz çocuklarımızı yitirdik ama yeni çocuklar, bu ülkenin yeni çocukları ölmesin. Bunun için çağrı yapıyoruz dediler. Gelin el ele verelim ve Kürt sorunun çözümü için mücadele edelim, hep beraber adım atalım çağrısını bu meclis çatısı altında da yaptılar. Yine aynı şekilde meclis bahçesinde de taleplerini ifade ettiler. Ardından Adalet Bakanı ile bir görüşme talepleri vardı. Bakan burada olmadığı için görüşemediler ama hazırladıkları dosyayı Adalet Bakanlığı'na götürüp ilettiler ve bu anlamıyla taleplerini de bir kez daha hükümet nezdinde de en üst düzeyde ortaya koymuş oldular. Şimdi bütün bu yürüyüşlerin, bütün bu açlık grevlerinin, bütün bu mücadelenin tabii ki bir amacı var. O da Kürt sorunun çözülmesi. Çünkü demin de ifade ettiğim gibi Kürt sorunu bu ülkedeki birçok sorunun ana kaynağını oluşturuyor. Biz milletvekilleri olarak, barış anneleri olarak ve bu ülkedeki bulunan, özellikle bölgedeki birçok demokratik kitle örgütünün öncülüğünde bir 15 Şubat arasında bir özgürlük yürüyüşü gerçekleştireceğiz. İki koldan olacak bu yürüyüş, biri Van kolu, biri Kars kolu ve bu yürüyüşle de bir kez daha Sayın Öcalan'ın özgürlüğü, Sayın Öcalan'a yönelik tecritin ortadan kaldırılması talebi ve en önemlisi Kürt sorunun demokratik barışçıl yollardan çözülmesi, akan kanın durması, silahların susması için yeniden aslında hükümetin inisiyatif alması, meclisin inisiyatif alması çağrısını da yenilemiş olacağız. Tabii bu yürüyüşümüz 15 gün sürecek. Kars'tan başlayacak. Kars Valiliği yürüyüş haberimizi duyar duymaz 5 günlük kentte eylem etkinlik kararı, yasağı kararı almış. Esefle karşılıyoruz, kınıyoruz bu tutumu. Burada barış için, demokrasi için, eşitlik için, özgürlük için inisiyatif alan, bu karda kışta yollara düşen ve gerçekten bu ülkenin geleceği için elini taşın altına koyan bir yürüyüşü böyle kriminalize etmeye çalışmak, böyle durdurmaya çalışmanın kendisi olsa olsa acizlik olur. Biz buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Bu yürüyüşü her ne olursa olsun yapacağız. Bu yürüyüşü 15 Şubat'ta tamamlayacağız ve bu yürüyüşün sonucunda da bu ülkenin de yeniden bir kapının aralanması, yeniden barışa bir şans verilmesi için elimizden gelen bütün çabayı sarf etmeye devam edeceğimizi ifade etmek istiyorum değerli arkadaşlar. Ve bir kez daha Türkiye'deki bütün demokratik kamuoyunu, kadınları, ezilenleri, aydınları, sanatçıları, her kesimi bu barış sesine ses olmaya da davet ediyorum. Barış her zamankinden daha fazla elzem. Bugün ekmek kadar, su kadar barışa ihtiyacımız var. Yaşadığımız her hukuksuzluğun nedeninin savaş ve çatışma ikliminden kaynaklandığının altını bir kez daha çizmek istiyorum ve bu çağrımızı buradan yeniliyorum. Değerli arkadaşlar, tabii hukuksuzluk diyoruz. Her yönüyle hukuksuz bir rejimin içerisinde yaşıyoruz. Tek adam rejimi, AKP, MHP, faşizmi gittikçe kurumsallaştırmaya çalışıyor. Bu kurumsallaştırmanın en temel ayaklarından birini tabii ki yerel yönetimler oluşturuyor. Biliyorsunuz 2016'dan beri bölge illerinde HDP'nin elinde olan belediyelerimize kayyumlar atadılar. Kayyumların nasıl yolsuzluklar yaptığını, nasıl büyük tahribatlar yarattığını, en temel haklarını, en temel yurttaşlık hakkının askıya alınması olduğunu, yani aslında bir sömürge rejiminin fiili olarak uygulandığının adı olduğunu çokça ifade ettik. Bir kez daha söyleyelim. Ama bir şey daha var. Şimdi yeni dönemde de seçmenin iradesini ipotek altına alacak yol ve yöntemlere AKP yeniden tevessül ediyor. Ne yapıyor? Her yere kaçak seçmen taşıyor değerli arkadaşlar. Yani kaçak binalar, vergi kaçırmalar, yolsuzluk, talan, hırsızlığın bini bin para olan bu iktidar bir kez daha aslında bunun başka bir versiyonunu hayata geçiriyor. Ben size birkaç örnek vermek istiyorum. Örneğin Iğdır. Iğdır çok önemli bir kent biliyorsunuz. Bütün milliyetçi kampın da DEM Parti almasın diye ittifak yaptığı bir yer. Bu anlamıyla Iğdır ve Kars özel önemde. Ne yapmış Iğdır'da AKP? Ben size söyleyeyim değerli arkadaşlar. 7 binaya Iğdır'da AKP'nin 1514 oy kaybettiği yerde 7 binaya 4449 seçmen kaydedilmiş. Bu kayıtlar arasında Iğdırlı olmayan, farklı illerde oy kullanmış olan taşımalı seçmen sayısı tam 4449 seçmen. Yani kaçak 4449 seçmeni Iğdır'a getirmişler. Iğdır seçiminin sonucunu belirlemeye, Iğdır halkının tercihini değiştirmeye çalışıyorlar. Siirt Belediyesi HDP 2019 seçimlerinde 1161 oy farkla kazanmıştı Siirt merkezi. Şimdi 6819 seçmen kaydı şüpheli. Yani Siirt'i de bizden almak istiyorlar. DEM Parti'den almak istiyorlar. Şırnak'a bakalım. Şırnak 2019 seçimlerinde en çok tartışılan yerlerden biriydi. AKP İstanbul'u kaybettiğinde Tayyip Erdoğan İstanbul'u kaybettik ama Şırnak'ı aldık demişti. Bakın Şırnak'ta AKP ne yapmış? Toplam Şırnak merkezde askeri alan olarak görünen Yeşilyurt Mahallesi'nde 752 olan seçmen sayısı 5956'ya ulaşmış. Kaç katı arkadaşlar? Bununla birlikte 4368 yeni kayıtlı seçmenin hiçbiri Şırnaklı değil. Şimdi soruyorum, Şırnaklı olmayan seçmenin yerel seçimde Şırnak'ta ne işi var? Bu soruyu hepimizin sorması gerekiyor. Peki ilim olan Kars'a bakalım değerli arkadaşlar. Biz 2019 seçimlerinde Kars'ı 1238 oy önde kapattık ve kazandık. Şimdi Kars merkezi Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan ve Ordu evindeki seçmen sayısı Mayıs seçimlerinde sadece 13'tü. Şu anda ne kadar arkadaşlar? 3005'e çıkmış durumda. Çevik Kuvvet Misafirhanesi'ne 498 yeni kişi kaydedildi ve bunların 185'inin de Trabzon doğumlu, yani Trabzon'dan geldiği görülüyor. Bu da yetmezmiş gibi 2023 seçimlerinde yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı 920 seçmen 2024 yerel yönetim seçimlerinde oy kullanabilecek şekilde Kars merkeze kaydedilmiş. Yani yıllardır yurt dışında yaşayan, Kars'ta yaşamayı tercih etmeyen ya da bir şekilde burada olmayan seçmenlerin de aslında Kars'a getirdiklerini ve seçmen yaptıklarını görüyoruz. Yine Ağrı merkezde iki mahallede 4 ayrı adreste toplam 4425 şüpheli seçmen kaydının olduğu tespit edilmiş durumda. Aynı şekilde Karaçoban'da da bu usulsüzlük var değerli arkadaşlar. Karaçoban'da 320 sahte seçmen, yani oraya da bulunmayan seçmen kaydı tespit edilmiş. İlçemiz, il örgütümüz buna itirazda bulunmuş ama bu itirazlar da kabul edilmemiş. Peki bu neyi gösteriyor? AKP iki dönemdir aslında hem siyasi saiklerle, hem ekonomik saiklerle, hem ideolojik saiklerle bizim yerel yönetimlerimize kayyum atıyordu. Şimdi yeni dönemde de işte bir şekilde aslında yeni bir kayyum rejiminin başka bir versiyonunu devreye koyuyorlar. Seçmen iradesini yok edecek şekilde o kentlerin demografyasında olmayan, o kentte oturmayan, o kent sakini olmayan güvenlik güçlerinin kayıtlarını oraya taşıyarak seçim sonuçlarına etki etmeye çalışıyorlar. Biz Kars'ta da buna itiraz ettik. Diğer bütün illerde de aldığımız cevap ne değerli arkadaşlar? Güvenlik gerekçesi ve tatbikatlar, yani askeri tatbikatlar gerekçe olarak gösteriliyor. Biz buradan söylüyoruz. Kısa bir süreliğine kente getirdiğiniz ve kentin diyelim ki seçim güvenliği için konumlandırdığınız kişilerin kent hakkı halkının iradesine ipotek koyması haksızdır, hukuksuzdur, ahlaksızlıktır, vicdansızlıktır, yasaya aykırıdır ve bütün bunları yapan AKP, MHP ittifakının kendisi suç işliyor. Her birine yönelik suç duyurularımızı da yapacağız ve bu sürecin takipçisi olacağımızı ifade ediyorum. Bu seçmen taşıma meselesinin de bizi ve halkımızı asla geri adım attırmayacağını, bu süreçte ne olursa olsun halkımızın iradesinin sandıkta tecelli etmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağımızı da ifade etmek istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii seçim meselesi sadece bununla sonuçlanmıyor. Bakın dün Şırnak ilimizde aday tanıtımı vardı. Adaylarımız Cizre kent merkezinden geçerek Şırnak merkeze gitmek istediler. Peki ne oldu? Bir yere iş makinesi çektiler, yol çalışması var dediler. 3 ana girişi var Cizre merkezin. Bir tarafa bomba ihbarı var dediler, yolu kapattılar. Çevre yolundan gitmek istediğinde de konvoyumuzu saatlerce orada beklettiler. Milletvekili arkadaşlarımız Şırnak Valisi'ne, Cizre Kaymakamına, Cizre Emniyet Müdürü'ne ve diğer bütün yetkililere ulaşmaya çalıştığında özel kalemlerinin sorduğu ilk soru ne? Hangi partinin milletvekilisiniz? AKP'li misiniz? AKP'li olmadığını öğrendiklerinde, yani DEM Parti milletvekili olduğunu öğrendiklerinde de toplantıdayız deyilip telefonlarımıza çıkmıyorlar ve burada saatlerce konvoyumuzu, halkımızı bekletiyorlar. Neden? Çünkü Cizre kent merkezinde çok coşkulu bir kalabalık konvoyumuzu bekliyordu, karşılayacaktı ve beraber Şırnak merkeze gideceklerdi. Ama buna bile tahammül edemeyen bir AKP iktidarı var. Şimdi biz buradan AKP'ye şunu söylüyoruz. Bütün seçimleri sadece sahada partilerinizle yapmadığınızı çok iyi biliyoruz. Bizzat tanığıyız. Valileriniz, emniyet müdürleriniz, kaymakamlarınız, bütün idari görevlilerin her birisi daire başkanlıklarınızdan tutalım ildeki nüfus müdürüne kadar seçimde seferber ettiğinizi çok iyi biliyoruz. Ama gelin bunu gizli yapmayın. Gündüzleri Cumhur İttifakı'nın pankartlarını astırın, yazılamalarını yaptırın, seçim mitinglerini de gidin valilere yaptırın ve başına da yazın. Bunlar devletin valisi değil, bunlar AKP'nin valisi, bunlar MHP'nin valisi, bunlar Cumhur İttifakı'nın valisi. Kimse bize orada oturanın devletin valisi olduğunu ve seçimin tarafsızlığı, güvenliği için görev yaptığını iddia edemez. Biz buradan tekrar söylüyoruz. Bu valiler, bu kaymakamlar ve taraflı davranan bütün oradaki yerel güvenlik güçleri suç işliyorlar. Seçimde tarafsız olmak, seçim güvenliğini sağlamakla bizzat sorumlu olanlar bugün seçim güvenliğinin önündeki en büyük engeller ve bizim özel olarak çalışmalarımızı da engellemeye çalışıyorlar. Ama şunu söyleyelim, mitingine bomba konmuş, aracı yakılmış, halkı katledilmiş, seçmeni katledilmiş, partilisi katledilmiş, milletvekili, eş genel başkanları cezaevinde 36 defa ağırlaştırılmış, müebbet hapisle yargılanan bir partinin mensuplarıyız. Böyle ucuz oyunlara papuç bırakmayız. Bunlar bizi asla ve asla yolumuzdan döndürmez. Bunun bir kez daha ifade etmek sanırım gerekiyor. Çünkü hala anlamadıklarını, hala bu yöntemlerde ısrar ettiklerini görüyoruz. Şimdi Diğer bir başlık değerli arkadaşlar, bütün bunlar oluyor. AKP seçim ekonomisini yapmaya çalışıyor. Valileri, kaymakamları harekete geçirmiş. Yerel seçim öncesi mecliste darbe yapılmış. Can Atalay'ın milletvekilliği düşürülmüş. Bir taraftan Kobani Kumpas davası devam ettiriliyor ve hızlı bir şekilde karara çıkarılmaya çalışılıyor. Yerel seçim öncesi bir kampanya argümanı olması bakımından, ama ülkeye baktığımız zaman ülke yangın yeri. Yoksul inim inim inliyor ve bunu gören yok, duyan yok. Bakın emeklilere 10 bin lira yaptılar emekli maaşlarını. Oysa bu ülkedeki açlık sınırı 15 bin lira değerli arkadaşlar. Açlık sınırı 15 bin lira. Yoksulluk sınırı yine aynı şekilde almış başını gidiyor. 50 bin liraya dayanmış ve hala AKP 10 bin lira zam yaptı diye emeklilere bunu bir lütuf olarak görüyor. Biz şöyle duyumlar da alıyoruz. AKP'nin yeni dönemde seyyanen emeklilere bir zam yapacağına dair bir kulis bilgisi var. Buradan söyleyelim, bu iş seyyanen zamlarla çözülmez. Kesinlikle seyyanen zammı kabul etmiyoruz. Emeklilerimizin yaşam koşullarını düzeltmek istiyorsanız kök maaşlarında bir düzenleme yapmalısınız ve bugün itibariyle de hem asgari ücreti hem de en düşük emekli ücretini en az 25.000 TL'ye çıkarmanız gerekiyor ki bu yoksulluk sınırının %50'si, yani yarısı demek. Bu en azından ilk etapta insan onuruna yaraşır bir ücret olarak hayata geçecek ki bu bile yetmiyor. Bunu çok iyi ve net bir şekilde biliyoruz. Şimdi birçok araştırma var ama sadece bu ülkede yaşanan gelir adaletsizliğinin çarpıklığını göstermesi açısından ifade etmekte fayda var. Örneğin bu OECD içerisinde değerli arkadaşlar işsizlik oranlarında Türkiye sondan dördüncü ülke. Sondan dördüncü ülke OECD ortasında. DİSK-AR, DİSK'in araştırma merkezi DİSK-AR tarafından yapılan araştırmaya göre de gelir eşitsizliğinde Avrupa birincisiyiz değerli arkadaşlar. Yani en zenginle en yoksul arasında muazzam bir uçurum var ve her gün bu açıyor. Türkiye'deki en zengin %5 ile en yoksul %5 arasındaki gelir farkı 31 kat artmış. 31 kat artmış durumda. Bu ne demek? Zenginin gittikçe zenginleştiği, fakirin gittikçe fakirleştiği bir dönemi hep beraber yaşıyoruz anlamına geliyor. Son bir veri daha söyleyip bu başlığı kapatmak istiyorum değerli arkadaşlar. Son 10 yılda ekonominin nasıl büyüdüğüne baktığımızda aslında 2014 yılında en zengin %5'lik kesimin toplam gelirden aldığı pay 19.56 iken 2023 yılında bu pay 24.74'e gerilemiş durumda. Bütün bu verileri alt alta koyduğumuz zaman aslında nasıl büyük bir gelir eşitsizliği olduğunu, nasıl büyük bir yoksulluk olduğunu, nasıl AKP'nin sermayeden, bankadan, faizciden, lobiciden yana olan bir iktidar olduğunu çok iyi görüyoruz. Yoksulun açlığını vatan, millet, Sakarya Bol milliyetçilik, bol hamasette kapatan iktidar zengini ihya etmekte, zengine her gün ülke kaynaklarını peşkeş çekmekte hiçbir beis görmüyor. Bütün bunları görüyoruz. Bütün bunlara karşı da elbette mücadelemizi yürüteceğiz. Bütün bu gelir eşitsizliğinin ve yoksulluğun içerisinde hep söylediğimizde itiraz edilen bir mesele var. Bakın Kürt bölgelerine bakın, Kürtlerin yoğun olarak yaşadığı bölgelere gelir eşitsizliğinde nasıl çarpıcı bir tablo olduğunu görürsünüz arkadaşlar. İşsizlik verilerini, gelir eşitsizliğini, hane halkı verilerini, bütün verileri üst üste koyun ya da hepsinin haritasını çıkarın, tek bir harita çıkıyor karşınıza. O da Kürt bölgelerinin nasıl aslında özel olarak dışında bırakıldığını, nasıl gelirden pay almadığını, istihdamdan pay almadığını, nasıl yatırım yapılmadığını, yani siyasi olarak baskı, zor, gözaltı, darbe, kayyımla terbiye edilen Kürt bölgesinin, Kürdistan'ın aynı zamanda aslında yoksullukla, işsizlikle baş başa bırakılıp terbiye edildiğini de görüyoruz. Bu anlamıyla bunun da çok temel bir hak ihlali olduğunun altını çizelim değerli arkadaşlar. Yani Türkiye yüzyılı değil, büyük bir zam yüzyılı, büyük bir yağma yüzyılı, büyük bir talan yüzyılı yaşadığımızı hepimiz biliyoruz ve bu talan yüzyılına karşı da elbette ki mücadelemiz devam edecek. TÜİK'in yoksulluk, Türk İş'in yoksulluk sınırı 49 bin lira. Açlık sınırı 15.448 lira, yoksulluk sınırı da 49.019 TL. Demin söylediğim verilerin, hani tam net olarak söyleyeyim, ben demin yuvarlamıştım. Bunların her birisi bu ülke gerçeğini açık ve net bir şekilde ifade ediyor. Şimdi dün meclis zaten Can Atalay'ın kararı okunduktan sonra kapandı. Bugün çalışmaya devam edecek ve ardından grup önergelerinden sonra muhtemelen HSK seçimlerine geçecek. Biz partilere kontenjan veren bu HSK seçimini meşru görmüyoruz. HSK'nın yapısının zaten çok sorunlu olduğunu daha önce de buradan ifade etmiştim ve bu seçimleri de protesto edeceğimizi, bu seçimlere de katılmayacağımızı ifade ediyorum. Gittikçe araçsallaştırılmış bu yargının hiçbir kurumunun aslında gerçek anlamda işlevsel olmadığını, AKP'nin birer sopasına döndüklerini, AKP'nin toplumu terbiye etme aracına döndükleri de açık ve nettir. Bütün bunları söyledikten sonra da sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Basın toplantımıza geldiğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum.
Yerel seçimde adaylık çalışmaları devam ediyor. Dün Başak Demirtaş'ın partiye resmen başvurup başvurmadığı bütün gün konuşuldu ama bir bilgi alınamadı hiçbir taraftan. Resmi başvuru yaptı mı? Bir de parti aday çıkarmadığı illerle ilgili kararı ne zaman, hangi toplantıda verecek?
Evet, sanırım bir yanlış anlaşılma var aslında. Bir polemik konusu oldu bu sosyal medyada. Başak Hanım'ın, Başak arkadaşımızın yaptığı açıklamanın kendisi bizim açımızdan resmi başvuru niteliğindedir. O anlamıyla ekstra bir başvuruya ihtiyacı duymuyoruz. Kendisinde bu anlamıyla bir hani evrak anlamında söyleniyor galiba resmi başvuru. Böyle bir başvurusu yok ama zaten yaptığı duyuru, yaptığı açıklama bizim için başvurudur. Bu başvuruyu da aldık, kabul ettik. Bu anlamıyla bir sorun yok. Yerel yönetim seçimlerinde adaylıklarımız, aday çıkaracağımız illerle ilgili şu anda komisyonumuz çalışıyor. En yakın süreçte buradaki adaylarımızı kamuoyuna açıklayacağız. Bu anlamıyla da ciddi bir çalışma var. Komisyonlarımızla ilgili kurullarımız bunun kararını verecekler. Ayın 3'ünde yeniden Merkez Yürütme Kurulumuzun toplantısı var. Bu büyük kentlerde çıkaracağımız adayları da orada tartışıp daha sonra kamuoyuna duyuracağız.
Sanki Başak Demirtaş'ın başvurusunu aldık, kabul ettik. Yani açıklamasına göre aynen diyorsunuz. Biz bir şey yeter diyorsunuz. Sanki aday mı yani o zaman bu durumda yani Başak Demirtaş DEM Parti'nin adayı mı?
Aday adayı. Yani direkt adayı desem şimdi kurulları ihlal ederim ama bir hani aday adaylığı için sorulan soru bir evrak verdim anlamında zaten kamuoyuna yaptığı açıklama bizim için bir başvuru niteliğindedir. Bunun için ekstradan bir adaylık başvurusu gerekmiyor. Başak Hanım en güçlü adaylarımızdan birisi, onu söyleyeyim, muhtemel olabilecek en güçlü aday arkadaşlarımızdan birisi. Mayıs kampanyamızı birlikte yürüttüğümüz, mitinglerimizde konuşan bir arkadaşımız, yoldaşımız. O anlamıyla adaylığının önünde tabii ki hiçbir engel yok. Biz de bundan mutluluk duyuyoruz. Medyadaki bazı tartışmaları da hayretle izliyoruz açıkçası. Onu da ifade etmiş olayım.
Ayın 3'ünde açıklar mısınız?
Yani onu birazcık olgunlaşmasına bağlı. Şu anda zaten seçim komisyonumuz çalışıyor. Tartışmalar olgunlaşıyor. Havuz genişledi zaten. O havuzun içerisindeki son tartışmalar, elemelerle beraber nihai kararı Merkez Yürütme Kurulu verecek. Muhtemeldir ki üçünde netleşirse hafta başı olabilir. Yani üçünde gün içinde olmayabilir ama en geç beşinde muhtemelen yeni adaylarımızı büyük kentler açısından kamuoyuna duyuracağız.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.